Değerli katılımcılarımız, Ankara Büyükşehir Belediyesi SEĞMEN Su AŞ tarafından yapılan ihale usul ve esaslarını belirleyen 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu 3. maddesinin G bendine istinaden 2024-836 975 ihale kayıt numaralı etiket alım işi ihalemizi açıyorum. Komisyonumuza kapalı zarf içerisinde bir adet teklif ulaşmış. Teklif sahibi Yılpar Ambalaj Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Zarfımız muntazam kapalı.
Evet, zarfımızı değerlendirmeye almazdan evvel yaklaşık maliyet tutarımızı belirleyelim. Evet, ihalemiz için yaklaşık maliyet tutarımız toplam tutar KDV hariç 4.612.990 Türk Lirası. Tekrar ediyorum, ihalemiz için yaklaşık maliyet tutarımız KDV hariç toplam tutar 4.612.990 Türk Lirası. Yaklaşık maliyet tutarımızı belirledikten sonra Yılpar Ambalaj Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin zarfını değerlendirmeye alıyoruz. Evet, idari şartname, teknik şartname, teknik şartnamenin devamı, birim fiyat teklif cetveli, ihale dokümanı alındı belgesi, birim fiyat teklif mektubu, ticaret odası sicil kaydı, ticaret gazetesi fotokopileri, sanayi odası sicil belgesi, yine ticaret odası belgesi. Bunlar iki tane mi? Gene ticaret sicil gazetesi, vekaletname zannediyorum. İmza sirküleri ve imza sirküleri. Evet, başka evrak yok.
Doğru değil mi? Doğrudur. Evet değerli katılımcılar, ihalemize teklif veren Yılpar Ambalaj Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin vermiş olduğu teklif toplam tutar KDV hariç 2.587.000 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. Yılpar firmasının vermiş olduğu teklif toplam tutar KDV hariç 2.587.000 Türk Lirası. Komisyonumuza başka teklif ulaşmadığından değerlendirilmek üzere oturumu kapatıyorum. İlginiz için teşekkür ediyorum.